Sevgili meslektaşlarım, saygıdeğer misafirler ve basınımızın güzide temsilcileri. Valiliğimiz himayelerinde İl Emniyet Müdürlüğümüz Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü'nce iki bin on yedi yılında uygulamaya konulan Emniyetle Engelsiz Yarınlar Projesi altıncı etap araç dağıtım programına hoş geldiniz. Program akışını takdim ediyorum. Saygı duruşu İstiklal Marşı, İl Emniyet Müdürümüz Sayın Atanur Aydın'ın konuşmaları, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç'ın konuşmaları, Valimiz Sayın Gökmen Çiçek'in konuşmaları, hayırsever iş insanı Sayın Çetin Şen'e günün anısına plaket ve çiçek takdimi, vatandaşlarımıza kura ile belirlenen akülü araçların teslim edilmesi, kapanış. Sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete irtihal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı konuşmalarını yapmak üzere İl Emniyet Müdürümüz Sayın Atanur Aydın'ı kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, İdare Mahkemesi Başkanım, rektörlerim, vali yardımcılarımız, kaymakamlarımız, sayın belediye başkanlarım, hayırsever inşa, iş insanı Çetin Şen Beyefendi, değerli protokol üyeleri, sevgili meslektaşlarım, saygıdeğer misafirler ve basınımızın güzide temsilcileri. Ben Sayın Milletvekilim, çok estağfurullah Sayın Valim. Sayın Valim, sizin talimatınız ve öncülüğünüzle başlatmış olduğumuz ve tespit ettiğimiz iki bin on yedi yılından itibaren yapılmakta olan altıncı etap araç dağıtım programına hoş geldiniz. Bugüne kadar toplam yedi yüz yirmi bir aracımızın vatandaşlarımıza ulaşmasında aracılığı eden benden önceki çalışan tüm emniyet müdürlerimize ve tüm emniyet çalışanlarına ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün yüz yirmi bir tane aracımızda yine sizin talimatlarınız doğrultusunda başlattığımız bu kampanyayla beraber Şen Holding'in katkıları ve destekleriyle beraber yüz yirmi bir tane vatandaşımıza ulaştıracağız. Bu bizim için aynı zamanda bir gurur kaynağıdır. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarını yapmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç'ın kürsüye teşriflerini arz ederim.
Çok değerli valim, kıymetli milletvekilimiz, değerli garnizon komutanımız, idare mahkememizin başkanı, başsavcımız, kıymetli emniyet müdürümüz, rektörlerimiz, belediye başkanlarımız, S T K'larımızın kıymetli başkanları, değerli protokol, e, burada hak sahibi olacak olan kardeşlerimiz, engelli dostlarımız ve değerli basınımız. Öncelikle Cuma'nızı bir kez daha ben tebrik ediyorum. İnşallah huzur içerisinde daha ne böyle güzel törenler yapılmasını da temenni ediyorum. Emeğe geçenlere de şimdiden teşekkür eder iken hayırseverimiz, dostumuz Çetin Şeha Bey'i, Çetin Şen Bey'i, tabi Ceha ile Şeha karışıyor yani Çetin Şen Bey'i ve kıymetli eşlerini burada ben tebrik ediyorum. Evet, e, hakikaten bu anlamlı projeye imza atan Çetin Bey, helalinden kazanıp helalinden harcayan, ihracatıyla da yüz akımız olan kuruluşlarımızdan biri. Ben e, şahsında tüm ekibini kutluyorum. Bu arada huzurumuzu kaçırmak isteyenlerin huzurunu kaçıran Emniyet Müdürümüz şahsında tüm emniyet ekibimizi bağrıma basıyor, kutluyorum. Bu şehrin huzuru hepimiz için önemli ve anlamlı. Sayın Valimizin talimatlarıyla gecesini gündüzüne katarak fedakarca bu çalışmaları yapan gerçekten emniyet mensuplarımız bizim gururumuz ve yüz akımız. Sadece bununla kalmıyorlar. Sosyal sorumluluk anlayışı içerisinde gönüllerde sanki bizimle yarışıyorlar. Gönüllerde yer ediyorlar. O açıdan sizleri ben tebrik ediyorum. Bizi de geçtiğinizde buradan paylaşmak istiyorum. <laughs> Sağ olasınız. Ee, hakikaten gönüllere dokunuyorlar. İnsanların sosyal yönüyle de ilgileniyorlar. Emniyet bizim için çok önemli ve anlamlı. Ben sözlerimi çok fazla uzatacak değilim. Hak sahiplerimize sağlıklı bir şekilde bu araçlarına binmelerini, kazasız belasız inşallah e, faydalanmalarını temin ediyorum. Hayırseverimize bir kez daha teşekkür ediyor. Katılanlara saygılar sunuyor. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum efendim.
Konuşmalarını yapmak üzere Valimiz Sayın Gökmen Çiçek'in kürsüye teşriflerini arz ederim.
Kıymetli milletvekilim, Büyükşehir Belediye Başkanım, Garnizon Komutanım, Büyükşehir Belediye Başkanım, Başsavcımız, İkinci İdare Mahkemesi Başkanımız, çok değerli Ticaret Odası Başkanımı görüyorum, Jandarma Komutanımız, rektörlerim, MÜSİAD, ASKON Başkanları, Vali Yardımcılarımız, kaymakamlarımız, kıymetli dostlar. Adeta gelenekselleşmiş toplum destekli polisin Şen Holding'le beraber altıncı defadır engellilerimize dağıtım töreninde dağıttıkları araçların dağıtım töreninde bir aradayız. Araçlara bakıyorum buradan. Hepsi birbirinden güzel maşallah. Ben özellikle değerli dostum Çetin Şen Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bakın, sadece bu engelli araç dağıtımı için değil. Fotoğrafı görüyorsunuz. Yaptığı okullar, yaptığı hayırlar, her ihtiyaç olduğunda ben varım diyerek ortaya çıkışı. Ayrıca her projede, Kayserilerin hayrına olan her projede ben varım, buradayım. Ne zaman derseniz ki sana ihtiyaç var, koşarak gelirim diyerek yaşayan Çetin Şen Bey, eşi değerli Atike Hanım'ı, evladı Gürkan'ı, kızı Gamze'yi, gelinlerini, bütün aileyi tebrik ediyor. Allah size hayırlarla dolu nice huzurlu ömürler versin diyor. Hemşerilerimiz bu araçlara bindiğinde sizlere dua edecekler. Emniyetimize dua edecekler. Büyük bir ihtiyacı gideriyor. Dolayısıyla bunun anlamını en çok burada bu araçlara binecek olan hemşerilerim bilir. Ayrıca bir müjdeyi daha vereyim. Basında buradayken.
C H Şen Holding muhteşem bir Erva Spor Okulu yapıyor. Kayseri'nin gençlerin hizmetine muhteşem bir Erva Spor Okulu yapmak için Çetin Şen imzayı attı. Gürkan'ı görevlendirdi ve inşaat başlıyor, öyle değil mi Çetin abi? Ya arkadaş bu kadar bu kadar alkış mı olur ya? Büyükşehir Belediye Başkanım kayıtlara da geçsin diye yapıyorum. Ondan sözden sözden dönmek olmaz da ben Erva'yı acayip önemsiyorum. <laughs> o, o benim elimden kurtulamaz da. Ayrıca polisimizi, toplum destekli polisimizi ayrıca tebrik ediyorum. Kayseri Emniyeti, Kayseri'nin güvenliği için gece gündüz mücadele ediyor. Her yerdeler. Sokaktalar, mahalledeler, parklardalar, her yerdeler. Aynı zamanda gençlerimizle bir araya gelerek top, toplumsal manada da ilimizde ne yapabiliriz diye mücadele ediyorlar. Bugün Erva Spor Okulları'nda emniyetin bin dokuz yüz tane öğrencisi var. Yine toplum destekli polisle her haneye giriyorlar. Şehit ve gazilerimize sahip çıkıyorlar. Ve bugün buradan alınan güçle de bir kez daha emniyetimiz adına şunu söylemek istiyorum. Yaz geliyor. Parklarımız yine şenlenecek. Yeşil alanlarımız yine vatandaşlarımızla dolu olacak. Bana bazen şikayetler gelirdi. Parklarda rahatça yürüyemiyoruz. Ben çok temizlediklerini biliyorum. Ancak buradan Atanur Müdüre ve ekibine parklarda her zamankinden daha fazla görüneceğiz. Her zamankinden sokaklarda daha fazla olacağız. Vatandaşlarımız, kız çocuklarımız gece yarıları, sabahlara kadar hiçbir korku hissetmeden sokaklarda ve parklarda olacak. Bunun sözünü aldım, bunun sözünü size veriyorum. Yine nasıl evden hırsızlığı yüzde elli dört düşürdülerse, yine nasıl uyuşturucuyla mücadelede iki buçuk kat daha fazla operasyon yaptılarsa, Dolandırıcılıkta bile yüzde yirmi altı istatistiklerde bir indirime yaklaştılarsa, ölümlü trafik kazalarında istediğimiz seviyeye gelemediğimizi şeffaf bir şekilde değerlendiriyoruz aramızda. Ölümlü trafik kazalarında da emniyetimiz and içti, gerekli önlemlerle yapılması gereken her şeyi bilimsel bir teknikle inşallah bu kazaların da azaldığının haberini bir dahaki toplantıda vatandaşlarımızla olduğumuzda veririm diye ümit ediyorum. Ayrıca bu suç oranlarının düşmesinde, halkımızın güvenliğinde, adliyemizin, başsavcımızın çok büyük emeği var. Huzurlarınızda Kayseriler adına başsavcımıza da teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyor, saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun törenimiz.
Sayın Valim, yüksek müsaadenizle sizi kısa bir süre daha misafir ediyoruz. Valimiz Sayın Gökmen Çiçek ve İl Emniyet Müdürümüz Sayın Atanur Aydın tarafından hayırsever iş insanı Sayın Çetin Şen'e plaket ve çiçek takdimi yapılacaktır. Teşriflerini arz ederim.
Atike abla. Atike abla. Sen de lütfen. Gel. Bu benim ablam. Sen şu çiçeği Atike ablaya ver. Sen Atike ablaya ver onu. Ben de bunu Çetin abiye vereyim. Şöyle, şöyle, ha, şöyle.
Kesilmesin Sayın Valim.
Tamam, verdikten sonra.
Ama sizler keşke hazır etse şu ikinciyi mesela. Sizler nerede?
Fatih Bey.
Atanur Müdürüm bekliyor ya şimdi.
Ha?
Oturacak mı Atanur Müdürüm?
Yok. Bir şey yaparız. Protokol devam edelim.
Okuyayım mı? Şu, şurayı okumama gerek var mı?
Yok, fotoğraf çekiyoruz zaten. Gerek yok. Fotoğraftan sonra devam edeceğiz.
Çekin. Tamam.
Ahmet Çolak Bayraktar'ın, Melikgazi Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Hacı Mustafa Palancıoğlu'nun, İl Emniyet Müdürümüz Sayın Atanur Aydın'ın, Kayseri Bölge Kriminal Polis Laboratuvarı Müdürü Sayın Doktor Hakan Beyaz'ın ve hayırsever iş insanı Sayın Çetin Şen'in teşriflerini arz ederim.
Tüm protokol üyelerimizi tören alanına teşrif ediyoruz. Arz ederim. Akülü araçlarını teslim alması için Ebru Altıntaş'ı, Kıymet Koşmaz'ı, Serkan Aydoğdu'yu, Aleyna Özbey'i, Sibel Danacı'yı davet ediyoruz.
Sen yukarı gittiler.